Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere balık çorbası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz balık, levrek balığı kullanıyoruz. Patates, soğan, havuç, maydanoz, hoş koku vermesi için de defne yaprağı ve sarımsak. Baharat olarak tuz ve karabiber kullanacağız. Terbiyesi için de 1 yemek kaşığı kadar tam buğday unu, yumurta sarısı ve limon kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle balıklarımızı suda haşlamakla başlıyoruz. Ve içerisine yarım soğan ilave ediyoruz. Ocağın altını da açalım. Yarım adet soğanı da atıyoruz. Soğanla birlikte, soğanın hoş kokusuyla birlikte haşlamaya başlıyoruz. Balıklarımız bir yandan suda haşlanırken soğanla birlikte diğer tarafta da sebzelerimizi kavurmaya başlayabiliriz. Balıkları atar atmaz hemen sebzelerimi minik minik doğradım. Öncelikle yemeklik şeklinde doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Orta ateşte yaklaşık 2 dakika kadar kavuracağım. Ardından patates ve havuçlarımı da birlikte atıp yaklaşık 2-3 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine sıcak suyu ilave edip biraz haşlanmasını bekleyeceğim. Bu arada balıklarımız da haşlandıktan sonra derilerini ve kemiklerini ayıracağım, didikleyeceğim. Ardından çorbamıza ilave edeceğim. Siz dilerseniz balığın suyunu atabilirsiniz ki benim düşüncem bütün lezzetleri, tadı, her şey suya geçtiği için balığı haşladığım suyla birlikte çorbama ilave etmeyi düşünüyorum. Genelde insanlar bütün kokusu, balık kokusunun hepsinin suya geçtiğini düşünüyorlar ama aksine bütün lezzet, her şey haşladığımız suya geçtiği için şu an haşladığım balık suyunu da çorbama ilave etmeyi düşünüyorum. Bu sizin tercihinize kalmış. Evet, soğanlarımız da biraz renk değiştirdi. 1-2 dakika kadar kavurduk. İçerisine patates ve havuçlarımı da ilave ediyorum. Onlarla birlikte yine kavurmaya devam edeceğim. Evimde kereviz yoktu. Kereviz sapı ve yapraklarını da atarsanız enfes bir tat katıyor. Zaten faydalarını da saymama gerek yok. Evinizde varsa onları da katmanızda fayda var. Kereviz sapı ve yapraklarını da katmanızda fayda var. Şu an bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz.
Balıklarımız da bu kadar haşlanması yeterlidir. Şimdi didikleyip ayıklayacağım. Kemiklerini ve derilerini de ayıracağım. Bu arada haşlarken atmış olduğum bu soğanlarımı da yemeğin içine katmayı düşünmüyorum. Zaten az önce sebzelerimi kavururken oraya soğanın yarısını atmıştım. Dilerseniz atabilirsiniz ama ben atmayı düşünmüyorum. Bu sadece soğanlarını ve balığın derisini ve kemiklerini ayırıp çöpe atmayı düşünüyorum. Şimdi diğer taraftan onları ayarlayabilirim. Sebzelerimiz de kavrulduktan sonra balıklarımızı da çıkarmıştık. Balıklarımı didikledim. Kemiklerini de ayıkladım. Şimdi balığın suyunu da ilave ediyorum. Bütün lezzet, her şey bunun içinde olduğu için atmak istemiyorum. Şimdi bu kalan posasını da çöpe atabilirim. Üzerine biraz daha su ilave edeceğim. Balıklarımı da pişmesine yakınken atacağım. Zaten haşlanmıştı biliyorsunuz. Bu şekilde biraz daha sebzelerin pişene kadar pişirmeye devam edeceğim. Suyumuz da kaynamak üzere, balık suyunu atmıştım biliyorsunuz. İçerisine ince ince kıymış olduğum sarımsaklarımı ve yarım yaprak kadar defne yaprağını da ilave ettim. Şimdi sosunu hazırlayabiliriz bir kenarda. Bir limon suyunu ilave ediyorum. Bir kabın içerisine bir yumurta sarısını ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Terbiyesi de bu şekilde oluyor. Ardından içerisine yavaş yavaş bir yemek kaşığı kadar unu ilave ediyorum. Un miktarını kendi tercihinize kadar bu çorbanın kıvamına göre tercih edebilirsiniz. Ben içerisine küçük patates attığım için biraz ununu fazla koydum, bir yemek kaşığı kadar. Siz kontrollü bir şekilde koymanızda fayda var. Terbiyemiz de hazır. Havuç ve patateslerimiz suda haşlandı. Kontrol ettim. Piştikten sonra içerisine didiklemiş olduğum balık etlerini ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar tuzu ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiberi ilave ediyorum. Ve maydanozumu da ilave etmeden önce terbiyesini ilave edeceğim. Şimdi kepçe yardımıyla bir yandan da hızlı hızlı çırparak terbiyemi ısıtacağım.
Terbiyem de hazır. Şimdi çorbamı içerisine ilave edebilirim. Yavaş yavaş ilave edin. Bir yandan da hızlı hızlı karıştırmayı da ihmal etmeyin. Bu şekilde kaynayana kadar, orta ateşte kaynayana kadar pişireceğiz. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alıp maydanozu ilave edip maydanozla birlikte 1-2 dakika kadar pişirdikten sonra çorbamız hazır. Dinlendirmeye bırakabiliriz daha sonra. Çorbamız da gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. İçerisine maydanozu ilave ediyorum. Ocağın altını kısıyorum. Bu şekilde 1-2 dakika kadar pişireceğim. Piştikten sonra içerisinden defne yaprağımı çıkartabilirim. Çünkü koku versin diye koymuştum defne yaprağını. Onu da çıkartıp daha sonra servis aşamasına geçebiliriz. Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere balık çorbası yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.